Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün part beşe geldi. Oha! <laughs> Recep Eren yanımda biliyorsunuz ki.
Hmm.
Recep Eren arkamdan geliyor.
Oğlum part part beş değil, part on oldu şimdi.
Tövbe. Hayır, part beş daha.
Oğlum hani önceki bir şeylerde yapmıştık ya.
He. Ama onlar sayılmıyor canım.
Neden?
İşte. Arkadaşlar Recep Eren'le bir iddiaya girdik.
Yok emin.
Part altı olursa, part altıya kadar ölmezsek, video devam ederse Recep Eren, Recep Eren var. Lan araba. Arkadaşlar part altı olursa, yani part altı gelirse daha doğrusu.
Harbiden.
Part altı gelirse Recep Eren'le ikimize abone oluyorsunuz. Açıklamaya yazacağım zaten Recep Eren'in hesabını. E, ama part beş gelirse sadece benim hesabıma abone oluyorsunuz.
Benim abonem yok dedim.
Öyle bir iddiaya girdik, tamam mı?
Ya ne alaka? E sen ya benim koyum.
Ama yapacak... Aha, şu adamı ezeceğim.
Dur. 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 Lan sen lan cimcime.
Öldürdüm. Lan or burada kaldım.
Ben alacağım hepsini. Ananı satayım. Ben çıktım.
E tam da kötü yer.
Orada değil. Değil zeka.
Ya tam da çok kötü bir yerde şey yapmışım ya. Alamıyorum.
Oğlum ben alabiliyorum. Dur bekle.
Nasıl? Hay.
Oğlum o oyun alanı. Hadi. Allah belanı lan. Lan bak. Bak sinir etme bak beni. Az dur az dur az dur. La, oğlum bu.
Oğlum canımız gidiyor. Şu arabamızı patlayacak.
Ne oldu ya? Allah belanı vermesin ya.
Ha, patlamadı. Ama tekerimizi patlattı ateş.
Boş ver.
Ge
Gidiliyor.
Biraz kötü.
Gidiliyor lan.
Biraz kötü gidiliyor ama gidiliyor. Aa! Oğlum zaten şu an biz alan...
Oha. Birisi
Oğlum zaten biz şu an şeydeyiz. Alanın içinde.
Alanın içindeyiz.
Evet, o yüzden istediğimizi yapabiliriz. Zıp cıttı zıbıttı cıt.
Oğlum bir, bir skorum var.
Ne?
Benim dokuz skorum var.
Oha benim altı.
Çok az.
Zıpıcıttı zıpıttı cıttı tip kes. Tip tip. Arkadaşlar benim silahlarım böyle. Recep Eren'in silah
Oğlum kaç kişi kaldı?
dört kişi kaldı şu anda. Benim altı skorum var. dört kişi kaldı. Arkadaşlar birinci olursak bu videoya abone olup like atıyorsunuz. Recep Eren'in hesabına da abone olup bütün videolarına like atın. Oğlum şu an hala biz alanın içindeyiz bu arada. Sen nereye gidiyorsun?
Evet oyna. Oğlum halay oynuyoruz mu ya?
Oğlum hani şey Minecraft'ta şöyle yapıyorlar ya, şöyle selamlaşıyorlar eğilip kalkıp.
Hı hı. Hı. Şöyle.
Zıplama yok çünkü orada.
Onu da onu da çifte basıp yapıyorlar. Shift.
Zıppıcıttı.
Shift işte.
Arkadaşlar P U B G'de sizce P U B G'de oğlum bu arada zıbıttı cıttı zıpıttı o şarkı var ya, ben onu Kaan Style'dan öğrendim.
Zıbıt zıbıt zıbıt.
Aga be. Neyse.
Ne de?
<laughs> Neyse. Arkadaşlar sizce P U B G'nin parkur şeyi gelsin mi? Roblox'taki gibi böyle parkur obi var arkadaşlar. Ben TikTok'ta görmüştüm. Nasıl biliyor musunuz? İki kişi oluyor. Recep Eren nereye gidiyorsun?
Ne, birazdan sorarsın.
Aynen kanka. Arkadaşlar e, parkur obiyi alarak e,
Lan!
çocuğum gelsene.
Ayşe bir Ayşe öleceğim.
Ya sen mal mısın? Niye uzaklaşıyorsun?
Ya öldüm.
Sen malsın. Öldün.
Öldüm.
Aferin. Arkadaşlar Recep Eren öldü.
Ne?
Neyse bari biz kazanalım. Recep Eren sen şu an canlanabiliyorsun. Canlan. Nerede şu an Recep Eren? Aha Recep Eren arkadaşlar. Görüyor musunuz? Arkadaşlar videomuz bu. Öldüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada ben kazandım. Benim kanalıma abone olun. Bay bay. Şaka yaptım. Recep Eren'e doldun.